Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hilal Medya'yı tanıtıyorum. Gördüğünüz gibi hemen kısaca, kısaca size açıklayayım. İlk öncelikle ücretli ücretsiz bir şekilde oda açtırabiliyor musunuz arkadaşlar? Bilişim, M T A, Samp, Fayım odaları var. Gelip buradan oda açtırmayı unutmayın. Zaten bir sürü gelmiş buraya sunucular vesaire. Burada arkadaşlar model satış, tasarım satış, script satışları yapılıyor, yapılıyormuş. Buradan gelip satışlarına bakabilirsiniz. Partnerlik alımları da bulunmakta, haberiniz olsun. Ee, şimdi kısaca sunucu yarışmasından bahsedeyim. Sunucu yarışması oluyormuş arkadaşlar ve kazanana güzel ödüller veriliyormuş. Buradan okuyabilirsiniz. Ve ayrıyetten haftada bir çekiliş oluyormuş. Gelip bu sunucuya destek vermeyi unutmayın. O zaman şimdi videomuza geçelim. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rain Roleplay'deyiz. Yanımda kurucuları var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gördüğünüz gibi Rain Roleplay'deyiz arkadaşlar. Şimdi e, kısaca size sunucudan bahsedelim. Arkadaki iki tane araç çekilişte verilecek. Bunları kaçırmayın. Discord'a gelip çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca bize sunucunun konseptinden bahsedebilir misin?
Tabii ki de. Sunucumuz Amerikan konsept, global rollere sahip medium ekonomi.
Duyduğunuz gibi konsepti de böyle. O zaman şimdi mesleğimize geçelim. Şimdi arkadaşlar e, burada bir mesleğe geldik gene. Gördüğünüz gibi bu marker'ın içine giriyoruz. Burada farklı farklı yerlere çıkıyor. Ne yazıyorduk? Araba boşluk tamir etme.
Işık tamir. Aynen öyle.
Böyle şu an bak tamir ediyoruz gördüğünüz gibi.
bin beş yüz lira da para veriyor.
Hmm. İyiymiş. O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bu mesleği de yapıp e, şey yapmayı unutmayın. Gayet güzel para veriyor. Şimdi arkadaşlar Met, Met mesleğine geldik. Buradan e, bu elevatorun içine giriyoruz. Burada Met topla yazıyoruz.
Birleşik bir şekilde.
Kusura bakmayın bu arada arkadaşlar, hastayım biraz. O yüzden
E, toplarken farklı yerlerde böyle dumanlar da çıkıyor, haberiniz olsun.
aynen. Şimdi topladık arkadaşlar. Satmaya gidiyoruz.
E, direkt satamıyoruz, paketlememiz gerekiyor. Onun için de şehirde ekstradan bir illegal bir bölge var. Ben size hemen oraya bir çekeyim.
Şimdi arkadaşlar met paketlemeye geldik yeniden. Nerede?
Burada hemen.
Şu tarafta abi.
Ha, met paketle yazıyoruz. Pardon, şuraya giriyormuşuz. Yazdık, meti paketliyoruz şimdi. Mete paketledik. Şimdi satacağız galiba. Çek beni.
Aynen öyle.
Buradan nereye? İçeri giriyoruz.
Hemen şu yanda kapı var. Burada.
Ha, buradaki kapıdan üste çıktık. Slash met sat yazıyoruz şurada.
M T satıyoruz.
beş bin, beş bin kazandınız diyor ve gerçekten güzel bir para verdi. Gelip bu mesleği yapmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar geldik Starbucks'a. Ee, burada Starbucks sistemi varmış. Script'i. Geldik. N F C'ye galiba sağ tıklıyoruz ama.
Aynen.
Konuş dedik. Buradan karamel macchiato, şaken falan ben bilmiyorum. Şöyle aldık. Cool lime satın aldınız dedi. Sonra ne yapıyoruz?
Evet, onu içiyorsunuz zaten öyle sosyal R P'lik bir me- ye- bir yer orası da.
Hmm. Gayet güzel bir mapmiş arkadaşlar. Burada gelip Starbucks rolleri döndürebilirsiniz. Roller döneceğini düşünüyorum. O zaman geçelim şimdi. Şimdi arkadaşlar geldik gene burada bir Starbucks map'ine. Ee, burada da ayrıca Starbucks rolleri döner, dönüyormuş. Gene görüyorsunuz. Bu şekilde şöyle etrafını gezelim. Starbucks. Aynen böyle arkadaşlar. Burada da gelip efsane roller yapabilirsiniz. Karşısında da böyle oturacak bir yer var. Buralarda da oturabilirsiniz.
Hemen onun yanında da balık restoranı var. Bu tarafta.
Aynen. Burada efsane roller döndürebilirsiniz arkadaşlar. Burada da bir restoran daha varmış. Pizza mı ne, tavuk mu, öyle bir şey.
Pizzacı.
Aynen. Buradan da işte sevgilinize gelirsiniz. Pizza alırsınız. Oturur yersiniz. O şekilde roller döndürebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Fly'la şöyle bir gezelim etrafı. Burada boks maçları için güzel bir çete map'i var. Yani, e, pardon yanlış oldu. Çete, çete map'inde Grove'da güzel bir boks rolleri dönmesi için boks mekanı var. Burada karşısında Grove Street Diner, Market mi ne deniyorsa buna bir şey var.
Yemekçi gibi bir yer.
Aynen.
Ee, şunu da belirteyim. Grove City'deki çoğu map'ler zaten değişti. E, Objelerin görünüşünden anlarsınız. Çoğu sunucumuzdaki map'ler de aynı şekilde değişti. Amerikan konsepte göre ayarlandı.
Aynen öyle, gördüğünüz gibi zaten çete map'leri var. Şimdi arkadaşlar burada bir map daha varmış. Hemen Grove'un yanında. E, ney map'i bu?
Ee, normal e, restorandır, bankadır, emlakçı yerleri falan. Aynı şekilde etrafında bir sürü yerlerde daha var. Bu taraflarda. Hepsi de eksteriyorlu.
Aynen.
Çetelik bir yer de var arka tarafta. Kıyıda kalmış köşede bir yer.
Bakın şöyle arkadaşlar.
İçlerine kapıyı ittirerek girebilirsin.
Burada hep mekan var gördüğünüz gibi. Böyle direkt açık, hiç interiörsüz girebiliyorsunuz. Burada da gelip efsane roller döndürebilirsiniz. Burası ne gibi? Çarşı gibi olmuş yani. Çoğu şey var. Şimdi bir çete map'i daha. Ee, şöyle şu arka tarafları da hemen gösterelim. Burada böyle bir çete için güzel bir map yapılmış. Bakın şurada oturursunuz. Roller döndürürsünüz. Gene box arenası var burada. Buralarda böyle yemek oturma masası falan. Karşısında da arkadaşlar işte e, sokağı tutmak için buraya koltuk koyulmuş. Gelen geçene buradan bir racon kesersiniz, işte bizim sokağımızdan nasıl geçiyorsun falan. Güzel roller döner.
Şurada bir map daha var.
Nerede?
Çek beni sen.
Yani şuraların içine falan.
Gene bu üstlerde, çatılarda güzel bir map var böyle arkadaşlar. Burada da gelip çete rollerini yapabilirsiniz. Hop, gene geldik bir map arkadaşlar. Sunucu maplerle dolmuş. Ee, şöyle burada bir ne map'i bu? Otel mi?
Eee, site map'i.
Ha, aynen. İşte e, buraya interior açıyor musunuz peki o zaman?
Eee, evet, normal I C olarak bir parayla alabilirler arkadaşlar. Discord'dan interior başvuru kanalından.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde burada gelip evler alıp e, işte komşu rolleri yapabilirsiniz. Güzel roller döner. Burada da arkadaşlar bir restoran map'i var gene illegaller için. Gördüğünüz gibi burada kumar rolleri döner. Burada gelip oynayabilirsiniz. Ayrıyetten buralarda ailenizle veya çetenizle gelip oturabilirsiniz. Buraya da galiba interior açılacak.
Aynen öyle.
I C bir şekilde gelip alabiliyorlar mı peki burayı?
Evet, I C miktarla alabiliyorlar. İstediği şekilde de yönetebiliyorlar. İçinde açtığında N P C'lerden kendilerine geliyor paralar.
Aynen arkadaşlar, duyduğunuz gibi gelip burayı da ekibinizle veya çetenizle neyle alacaksınız alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle gezelim. Burada pizzacı var. Ee, burada kıyafetçi, aynen. Fahim kıyafetçi tarzı bir şey var. Burada ne varmış?
Ayakkabıcı.
Ayakkabı.
Ha, aynen ayakkabı. Kitapçı.
Kütüphane.
Aynen. Burada temizlik malzemelerinin ne <laughs> bir şey var orada. Market gibi bir yer herhalde.
Evet. Aynen.
Burası gun shop. Gelip burada atışlar yapıyorsunuz galiba.
Eee, legal arkadaşlarımız buradan silahlarına mermi alıyor. İllegallerin yeri farklı.
Hmm, gördüğünüz gibi buradan silah alabilirsiniz.
Oradan sadece ruhsatlı silahlar alabiliyor.
Aynen. Burada berber var. Gene berber rolleri yapabilirsiniz gelip. Ayrıca Starbucks var. Buraları da alabiliyorlar değil mi bu arada I C şekilde?
Eee, evet, buraları alabiliyorlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada da buralardan gelip dükkan almayı unutmayın. Gerçekten efsane roller döner. O zaman yeni map'imize mi neye geçiyorsak geçelim. Şimdi Malibu'ya geldik arkadaşlar. Malibu'da bildiğiniz gibi koşamıyoruz zaten. Şöyle içine girdik. Burayı da gelip I C şekilde mi alacaklar yoksa N P C mi eklenecek?
Eee, burayı normal roller dönmesi için yapıldı. Bunu gelen ekiplere verilebilir yönetilmesi için.
Burayı da gelip ekibinizle alabilirsiniz. Kurucularla konuşup. Arkadaşlar şimdi illegal mekanik map'ine geldik. Buralarda araçlar var. Gördüğünüz gibi yapmışlar zaten, koymuşlar. Ee, çete, çeteler burada oturması için işte veya aile mi neyse koltuk, koltuk koymuşlar. Ayrıca burada boks arenası var gene. İşte burada boks dövüşleri olabilir. Ee, ayrıca buraya interior açılacak değil mi gelen çetelere?
Aynen.
Evet.
Aynen, gelip çetenizle buraya interior açtırabilirsiniz.
Hemen onun yanındaki otoparka girelim isterseniz.
Aynen, burada Idlewood Otopark var. Ee, gelelim şöyle gezelim. Hızlı hızlı fly'la.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da otopark var. Bütün otoparka araçlarınızı koyabilirsiniz. Burada marker var mı araç çıkarmak için? Eklenecek mi?
Ee, burada değil, farklı bir yerden çıkartılıyor.
Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da efsane roller döner. Hemen yanında da park var. Burada da çocuk rolleri yapabilirsiniz. Gerçekten güzel roller döner. Başka demek istediğiniz bir şey, eklemek istediğiniz bir şey var mı o zaman?
Hayır.
O zaman arkadaşlar, e, duyduğunuz, gördüğünüz gibi pardon. Bu sunucu bu şekildeydi. Rain Roleplay'e destek vermeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.